Bir top Kazımcan'a doğru, Serkan kafayla karşıladı. Erencan. Şimdi Erencan'a doğru isabetli bir parıyor. Halil sıyrıldı rakibinden. Uzaktan şansını denedi. Kapattı. Victor Nelsson. Halil hakeme döndü. Oyun sürüyor. Hakim Ziyech. Atak tazeliyor Pendikspor. Gökçen. Gökçen sokuldu. Gökçen sokuldu. Şut şansı. Gökçen vurdu, dışarı attı. Gökçen Kaya. Bana girdi, yaptı ortayı. Gol şansı. Kerem vuramadı. Karambol anı, ceza alanı. Wellington çeviriyor. Icardi ortalıyor. Tete'nin olduğu yere Tete. Hakim Ziyech yaptı ortayı. Bıraktı Icardi. Kerem'in önünde. Kerem. Sacha Boey'e gelmedi. Gökçen. Icardi'ye gelmedi Kerem'in pası. Can Polat çeviriyor ama top Oliveira'da. Diziyle dokundu. Romero sağ kanada. Halil'e. Halil orta. Kazımcan. Atak sürüyor. Yeniden Lusamba. Romero. Etkili bir orta değil. Sol kanlı. Onlardan biri. Orta. Erencan'ı geçti. Vukovic tekrar. Kazımcan karşısında. İzin vermedi. Torreira girdi araya. Oscar Romero faul yaptı. Kaan'ı Can'ın. Boye ceza alanında. Ortaya Kerem. Sacha Boey. Gökçen mücadelesi. Sacha Boey. Lusamba mücadelesi faul. Sarı kart. Lucas Torreira sarı kart. Sacha Boey karşısında Gökçen'in. Kazımcan'a yetişemedi. Tete. Tete Torreira'dan içeriye doğru Kerem sıyrılamadı rakibinden. Serkan Hasan. Korner. Ceza alanı içinde. Orta Ziyech'ten uzak noktaya. Romero sağına çekti, ortaladı. Göğsüyle indirdi. Yaptı ortayı. Serkan. Top köşe gönderiliğinden dışarı çıkıyor. Out. Kazımcan. Oliveira Kerem'e kazandırdı. Kerem'den derinlemesine hızlı bir pas. Kim bekledi? Torreira yerde kalmıştı. Avantaj kaybolunca oyunu durdurdu. Kerem orta şansı yerden gönderdi. Gol şansı son anda. Son anda kale alanında hamle. Berkay.
Orta. Kafayla. Kaan. Erencan mücadelesi. Mauro Icardi. Kazımcan. Sacha Boey. Noktaya doğru yine kontrol etti Erdem. Ton atağa destek verdi. Bekletmeden içeriye doğru. Derinlemesine hızlı bir top daha. Nelson. Yeniden Ziyech. Ziyech. Derinlemesine pas içeriye doğru Oliveira. Şimdi pasını verdi. TT cezaları. Gol şansı vurdu. Erdem ikinci hamle. Gözler hakeme dönüyor. Kafayla çevirdi Torreira. Oliveira'ya döndü. Serkan yardıma geldi. Erencan sıyrılma arayışında, Erencan yerde. Hakeme döndü gözler, Erencan yerde kaldı. Sacha Boey'e doğru. Sacha Boey, Hakim Ziyech. Havalandırdı Ziyech. Yakaladığı ilk fırsattı. Kazımcan'a kazandırmak istiyor ama Serkan o bölgede. Atak devam ediyor. Zekera içeriye çevirmek istedi, olmadı. TT. Korner. Doğru Wellington yükseldi. Kafa vuruşu üst direkten döndü. İkinci hamle. Wellington'u aşan top. Josip Vukovic kafayı vurdu. Oliveira. Oliveira'nın ortası. Kafayla çevirdi. Dönen top Kerem vuramadı. İkinci hamle. Kerem tekrar cezalarında çizgiye indi. Çevirdi. Gol şansı. Kerem çeviriyor yine. Uzak bölgeye gelişini Hakim Ziyech. Geçemedi Sekera'yı. Tehlike sürüyor. Gol şansı Icardi. Kontrol edemedi. İkinci hamle Lusamba. İnanılmaz bir pozisyondu. Bir dakikalık kayıp zaman. Sarı kart. Havalandırdı ceza alana doğru. Gol şansı karambol anı. Siltaş yap. Hava topu mücadelesi. Barış Alper bırakmadı. Uzaktan bir vuruş. Olmadı. Havalandırdı. Uzak noktaya doğru. Barış Alper uzaklaştırıyor. Çok sert bir şut kaleye. Icardi'ye doğru. Topuk pası. Ceza alanı. Kerem. Gol şansı. Kerem. Icardi ile Kerem arasındaki pas trafiği maç boyu. Oğlu'nun offside bayrağını kaldırdığı pozisyonda offside. Romero. Romero. Elle müdahale işareti. Cedric Bakambu. Wellington daha çabuk davrandı. Pas Ziyech'ten. Sacha Boey. Yatarak bir müdahale. Taç atışının kullanılmasını istiyor bu pozisyondan sonra. Erencan Kaan mücadelesini izleyeceğiz. Kaan yatarak müdahale.
Dries Mertens sıyrıldı. Kaleye baktı. Vurdu kaleci. İkinci hamle Bakambu. Bakambu attı. Tak. Sarı Kırmızılar Erdem ancak geldi. Bu sezon ilk golü. Yanına koştu Bakambu'nun. Tamamlıyor kafayla. Zorlandığı deplasmanda. Pendikspor önünde. 1-0'ı buluyor bu golle. Hareketlendirdi. Barış Alper topu alamadı. Halil ceza alanı içinde. Halil Akpınar çevirdi Erencan. Pendikspor'da Halil. Barış Alper'den topu kurtar. Sarı kart var. Volkan Bayarslan. Sequeira. Tekrar Mertens Barış Alper'e döndü. Barış Alper ceza alanına. Yerine Can peşinde. Sacha Boey Gökçen mücadelesi Gökçen. Kaan Ayhan. Vukovic geldi. Oscar Romero. Romero havalandırdı ceza alanına doğru. Kafayla müdahale. Sacha Boey. Taç. Bakambu. Hakim Ziyech. Ziyech kurtulma çabası. Mertens. Rakibinin Bakambu. Emre Çekici geldi. Emre Çekici vurdu out. Sol kanada döndü. İkili mücadele Barış'an. Ziyech havalandırdı ceza alanına doğru Kerem. Hamle yaptı ama Hakim Ziyech uzak mesafe. Ziyech vurdu. Süper bir gol. Dışarı mı çıktı diye düşündüm ama öyle bir vurdu. Erdem Can Polat'ın çabası yetmiyor. Sağına doğru uzandı. Nefis. Hafta içinde Manchester United'a karşı ikili.